Bugün limon yağından söz ediyoruz. Sadece yağının bile ne kadar çok etkisi olduğunu öğrenince şaşıracak. Hemen bugün kullanmaya başlamak isteyeceksiniz. O zaman sözü daha fazla uzatmayalım ve size limon yağının faydaları nelerdir bir bir anlatalım. Limon yağı güçlü antioksidan özellikler taşır. Bu yüzden ağız yoluyla düzenli olarak tüketildiğinde bağışıklık sistemini güçlendirir, vücudu hastalıklara yakalanmaktan korur. Burun tıkanıklığına iyi gelir. Birkaç damla limon yağı ile buhar banyosu yapıldığında tıkalı burun hemen açılır. Boğaza iyi gelir ve öksürüğe çözüm olur. Hatta çayınıza ya da ılık suya damlatacağınız limon yağı ile boğazda oluşan kaşıntı ve ağrılar büyük oranda geçer. Kanın temizlenmesinde olumlu etkileri bulunur. Antioksidan özellikleri sayesinde kanın temizlenmesine yardımcı olur. Damarlarda plakaların oluşmasının önüne geçer. Limon yağı bu etkisiyle uzun vadede bir anda ortaya çıkabilecek kalp ve damar hastalıklarından da korur. Ferahlatıcı etkisi sayesinde sindirim sisteminin de sağlıklı çalışmasını destekler. Limon yağı mideyi rahatlatır, sindirimle ilgili yaşanabilecek birçok sorunun önüne geçer. Beynin sağlıkla çalışmaya devam etmesini sağlar. Kan dolaşımının düzenlenmesini sağladığından beyne gerekli oksijenin sağlıklı ulaşmasına destek olur. Bu da başta hafıza ve konsantrasyon olmak üzere birçok sinirsel işlevin güzel bir şekilde yerine getirilmesini sağlar. Cilt sağlığında olumlu etkilerde bulunur. Limon yağının cilde olan faydalarına gelince, limon yağı antibakteriyel özellikleri sayesinde cildin temizlenmesini sağlar. Sivilcelere iyi gelir. Sivilce ve cilt lekelerinin kısa sürede geçmesine yardımcı olur. Selülit tedavisinde de en çok başvurulan isimlerin başında gelen limon yağını farklı selülit krem, merhem ya da maskelerinde kullanmak mümkün. Vücutta oluşan ödem ve buna bağlı şişliklerin yok olmasını sağlar. Tüylenme sorunu yaşayanlara destek olur ve tüy dökücü olarak bilinir. Temizlikte de kendisinden destek almak mümkün. Antibakteriyel özelliği sayesinde limon yağı evin birçok köşesinde yapacağınız temizlikte de yardımcı olur. Limon yağını ağız yoluyla almak, yani doğrudan tüketmek isterseniz salatalardan hamur işlerine kadar birçok yemeği hazırlarken kullanabilirsiniz. Aynı şekilde çayınıza ya da suyunuza da damlatabilirsiniz. Limon yağının tüy dökücü özelliğinden faydalanmak isterseniz de cildinizi tüylerden arındırdıktan sonra bu yağı yoğurt ya da zeytinyağı ile karıştırarak cildinize uygulayabilir. Bunu düzenli hale getirerek tüylerinizde önemli derecede azalma olmasını sağlayabilirsiniz.